Bi Haber kanalından herkese merhaba. Moskova'da satılan bir daire parasına hangi ülkede konut edinmek almak mümkün? Moskvichmeg. Rus sitesi bu konuyu mercek altına aldı. Rusya başkentinde 48,6 metrekarelik, 13,6 milyon ruble 190 bin dolar değerinde bir dairenin temel alındığı araştırmada, farklı ülkelerdeki konut fiyatları incelendi. Emlak şirketlerinin verilerine yer verilen haberde, 140-150 bin dolara daire satın alınabilecek yerler olarak Belgrad, İstanbul, Bakü, Erivan, Nur Sultan, Taşkent ve Bişkek gösterildi. Konut satın almak için en cazip yerin İstanbul olduğuna dikkat çeken site, İstanbul çok büyük bir emlak pazarı ve seçenek çok fazla. Ortalama metrekare fiyatı 890-1500 dolar arasında. Merkezden uzak olmayan, iki odalı 55-70 metrekare büyüklüğünde bir daire satın almak mümkün diye yazdı. Bu arada Financial Times gazetesi, Rus zenginlerin yaptırımları delmek için Londra'daki lüks konutlarını Dubai'deki elit konutlarla değiştirmeye çalıştıklarını yazdı. Gazetenin haberine göre, Dubai'li emlakçıların son bir haftada teklif ettiği konutlar arasında, Londra Knightsbridge'de 42,7 milyon dolarlık bir villa ve 3 odalı, 10 milyon dolar değerindeki bir daire bulunuyor. Böylece, Rus zenginlerin banka havalesi ve mali denetimler olmadan İngiltere'deki varlıklarını elden çıkarmayı umdukları, sahip oldukları gayrimenkuller için büyük indirimler sundukları belirtiliyor. Kanalımıza abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayınız.